Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz sizlerle birlikte. Luna Classic'teki son gelişmeler, Binance yakımı, fiyat açısından Terraform Labs ve e, S E C tarafındaki dava süreci, kritik tarihler gibi birçok seçeneğe değinmiş olacağız. Sizlerden ricamız arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmanız. Açıklamalar ve yorumlar kısmında da yine Telegram grubumuz bulunuyor. Buraya katılarak da son dakika gelişmelerinden haberdar olabilir. Fikir ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Terra Classic, Luna Classic fiyatlarında üç sıfır on bir üç sıfır on iki fiyat bandında ilerlediğini görüyoruz. Bizlerin de daha önce aktardığı gibi Do Kwon S E C, Terraform Labs davası gibi kritik bir önemli süreç var. Bunun pozitif bir şekilde karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Ve bunun yanı sıra kritik olan LUNC ve U S D Classic arz işlemleri ve repeg iddiaları ile birlikte de fiyat bandında yeni iddialar söz konusu durumda. Luna Classic bandına göz attığımız gibi U S D Classic fiyat bandına da baktığımızda da yine benzer seviyelerde olduğunu görüyoruz. Dalgalanmaların gerçekleştirdiğini, sıfır virgül sıfır yirmi üç dolarlarda da hızlı bir şekilde, e, devam ettiğini görüyoruz. Hızlı bir şekilde gelişmelere bakacak olursak arkadaşlar şöyle göz atalım. E, tabii ki S E C tarafından, e, Terraform Labs ve S E C tarafındaki anlaşmaya varılan mutabakat metninin on iki Haziran'da mahkemeye sunulması bekleniliyor. Bu da tabii ki on iki Haziran'a kadar hareketli zamanlar geçebileceği beklentisini ortaya çıkarmış durumda Luna Classic tarafında. Ve eş zamanlı olarak baktığımızda da, e, Terra, S E C ve Do Kwon'un anlaşması demek, Do Kwon'un özgürlüğe kavuşması demek. Do Kwon'un tekrar özgürlüğüne kavuşması ile birlikte Terraform Labs'in başına geçip geçmeyeceği ve bununla birlikte de doğrudan etkileşim yaratma beklentileri olduğunu düşünüldüğünü söyleyelim. Ve Vegas Murphy'nin paylaştığı gönderi de, e, hem Luna Classic hem U S D Classic'te de hacim artışlarını burada sizlerle birlikte görebiliyoruz. Bunlar da bizim ilgimizi çeken diğer gelişmelerden bir tanesi. E, ve ekstra olarak Binance'in aylık yakımları gerçekleştirdi. bir nokta üç milyar adetlik LUNC yakımı gerçekleştirildi arkadaşlar. E, Binance destekli bu gelişmeler bizler için önemli. E, bunun yanı sıra da Binance C E O'su C Z'nin dört aylık cezasının başladığını burada bizlerle paylaşılmış ve Kaliforniya'da bulunan yine cezaevi girişiyle birlikte, e, cezaevindeki zamanının başladığı söylenmiş durumda. Bitcoin fiyatlarına baktığımızda da Bitcoin son zamanlarda dalgalı şekilde ilerliyor. yetmiş üç bin bantlarından elli altı bin bantlarına kadar ani hareketlilik gerçekleştirdi. E, bu süre içerisinde tabii ki yine bizler için kritik olan üç ana faktör var. A B D taraflı gelişmeler arkadaşlar, S E C taraflı açıklamalar ve Fed faiz gelişmeleri, faiz oranları, açıklamalar, kripto paralar üzerindeki en büyük etkileşimlerden birkaç tanesi bu şekilde.
Ve bunun yanı sıra da analizcilerden önemli e, iddialar var. Bitcoin için sıkıcı bir yaz mı geliyor diyerekten açıklamalar varken seksen bin dolara, dolara yolculuk öngörülse de fiyatın yaz aylarında e, sıkıcılık vurgusu da, yani yatayda ilerleme vurgusunun da üzerinde durulmuş durumda. Bu iddialar da yine bizler için önemli ve e, değerli arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.